Arkadaşlar merhaba. Bu derste biz Python'da en baştan beri kullandığımız bir kavramdan bahsetmek istiyorum ama bunu bu şekilde adlandırmadık. Farklı şekillerde gördük. Bu derste şimdi nesne kavramından bahsetmek istiyorum. Ne demek istiyorum? Şimdi bakın, çok basit bir tane sınıf tanımlayalım. Atıyorum şöyle bir sınıfımız olsun. Buna da bir tane örnek metodu tanımlayalım. Bunun içine bir şey yazmamıza gerek yok. Şimdi bakın, biz bu sınıfı örneklediğimiz zaman atıyorum şöyle. Biz biliyoruz ki buradaki AA değişkeni bu North sınıfının bütün özelliklerine sahip. Yani bu sınıftan türetilmiş bir örnek. Aynı zamanda bu sınıftan türetilmiş, bu sınıfın özelliklerini kullanmış bir nesne. Yani biz burada aslında bir nesne oluşturmuş olduk. Bu da North sınıfının bütün özelliklerine sahip bir nesne olmuş oldu. Peki bunu nasıl göreceğiz? Bakın şimdi şöyle bir print yazalım. North sınıfının şu şekilde özelliklerini görebiliyorduk. İçinde barındırdığı nitelikleri, değişkenleri bu şekilde görebiliyorduk. Bakın en sağda örnek metodumuzun da çıktısını aldık. Bu bizim North sınıfımıza ait. Peki bakın burada gelelim. AA değişkenine bunu yapalım. Bunu uygulayalım. Bakın dikkat ederseniz hepsi aynı. Buradaki örnek metodu da aynı şekilde. Yani biz aslında burada bir nesne oluşturmuş olduk. Bu nesnede oluşturulduğu sınıfın bütün özelliklerini, niteliklerini içinde barındırabilen, bunlarla işlem yapmamızı sağlayabilen yapılardı. Yani bunlar nesne basitçe içerisinde böyle nitelikler, metotları barındırabilen veri tipleridir diyelim. Peki ne demek istedim en başından beri kullanıyoruz derken? Şimdi bakın şöyle basit bir şekilde şuraya bir tane değişken tanımlayalım. X diyelim 5. Bakın çok basit bir şekilde bir değişken tanımladım. İçerisinde de 5 değerini tutuyor. Integer değerini tutuyor. Bu x'i bu şekilde yazdırdığım zaman şunları yorum satırı yapalım. Şimdi biz burada 5'i görebildik. Peki bu 5 rastgele bir sayı ama hani bu arkasında neler barındırıyor? Yani bu sadece bir sayı tipi mi? Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi bakın çok basit bir şekilde az önceki işlemleri bu x'e uygulayacağız. Çalıştırdığım zaman bakın burada aslında bu 5'in arkasında bulunan nitelikler, özellikler, metotlar, bakın burada bir yığınla şeyler var. Yani burada bakın kullanabileceğimiz, bunları önceki derslerde biraz bahsetmiştik bunlardan. Aslında bu 5'in 5 ile iletişim kurabilmemizi sağlayan burada bir sürü özellik ve metot var. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Bu tabii ki bakın 5'in bu değişkenin tipini öğrenelim önce. Neymiş bu? Integer sınıfından oluşturulmuş bir nesneymiş. Aynı şekilde Dir int dersem bu integer sınıfının buradaki class int, int ismi olduğu için direkt bu dir fonksiyonunu bu integer int'e uyguladık. Bakın çalıştırdığım zaman şunu da yorum satır yapalım. Bakın az önce kendi sınıfımız için yaptığımız işlem burada uyguladığımız şeyler için de geçerli. Yani buradaki x değişkeni aslında int sınıfının bütün özelliklerini, niteliklerini, metotlarını içerisinde barındıran bir nesneymiş, bir veri tipiymiş. Yani bu Python'da her şeyin bir nesne olduğu bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle hemen çok basit bir şekilde bu da bir bildiğimiz gibi bir karakter dizisi. Bakın type x diyelim. Str, evet. Aynı şekilde dir x, dir str dediğim zaman burada da karşımıza aynı şey çıkacaktır. Yani Python'da aslında her şeyin bir nesne olduğu, her şeyin arkasında bu şekilde nitelikler ve özellikler, bunların yani dış dünyayla iletişim kurabilmemizi sağlayan yapılar olduğunu bu şekilde görmüş olduk. Peki Python'da bir de şöyle bir durum var. Python'da bütün nesneler birinci sınıf öğelerdir. Yani birinci sınıf öğeler nedir? Dilde diğer yapılarla yapabildiğimiz her şeyi nesnelerle de yapabiliriz. Yani bunun için 3 tane şartımız var diyelim. Nedir bunlar? Öncelikle bir fonksiyona parametre olarak gönderilecek. Bakın aslında biz burada AA adında bir nesne oluşturduk. Bu fonksiyona parametre olarak bunu gönderebiliyoruz. Burada da çıktığı bu şekilde aldık. Bu ikinci şart ise bir değişkene atanabilmeleri. Bakın ne diyelim? X eşittir AA diyelim. Çalıştıralım bakın. Sonra x'i yazdıralım. Gördüğünüz gibi biz bu nesneyi bir değişkene de atayabildik. Aynı şekilde bir fonksiyondan döndürülebilmesi gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Def döndür diyelim. Return x diyelim. Daha sonra print. Şu printleri silersem. Bakın gördüğünüz gibi bu x değişkeni aslında bizim bir nesnemiz. Bunu aynı şekilde bahsettiğim gibi fonksiyondan da bir geri dönüş olarak alabildik. Yani bu bir fonksiyon aslında bu nesneyi döndürebildi. Peki bunu sınıfa uygulayacak olursak bakın aslında biz burada sınıfı bir değişkene atamış oluyoruz. Burada nesne oluştururken aslında bir değişkene atamış oluyoruz. Bu şartımızı sağlıyor. Peki fonksiyona atacak olursak bakın North sınıfını fonksiyona atadık. Çalıştıralım. Şunu silelim. Çünkü x yok artık.
Bakın fonksiyona atadık, değişkene atadık ve bir fonksiyondan geri dönüş olarak bunu alabileceğiz. Atıyorum A diyelim. Return. Bakın burada hemen karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi bunu bir de çalıştıralım. Gördüğünüz gibi biz bunu fonksiyondan da geri dönüş değeri olarak alabildik. Yani bu üç özellik bize aslında Python'da nesnelerin sınıf yapısının birinci sınıf öğeler olduğunu açıklıyor. Yani birinci sınıf öğeden kastım Python'da diğer bütün yapılarla yapabildiğimizi biz burada nesnelerle, sınıflarla da yapabiliyoruz anlamına geliyor. Bu biraz manasız gelebilir şu anda ama bazı programlama dillerinde burada belirli sınırlamaların olduğu bellidir. Yani bu bazı sınırlandırmalar vardır diğer programlama dillerinde. Python'da böyle bir sınırlandırma yok. Nesnelerle, sınıflarla, diğer değişkenlerle, diğer yapılarla yapabildiğimiz her şeyi bunlarla da yapabiliyoruz. Yani bunları bir listeye de atabiliriz. Atıyorum bir tuple'a gönderebiliriz. Tuple'da bunu tutmasını da sağlayabiliriz. Bu şekilde şimdilik böyle bir şey olsun. Hani aklımızda nesne kavramı oluşmuş olsun. Aslında kullandığımızı bir söyledik, yani bunu bu zamana kadar kullanıyoruz dedik. Şimdi bunu bir isimlendirmiş olalım. Yani Python'da aslında her şey nesneymiş. Biz nesneleri kullanıyormuşuz. Bu şekilde bir isimlendirme olsun. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.